Müzemmil Suresi 11. ayet. 1. Arapça metin. وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ اُولِيَ النَّعْمَةِ وَمَاهِلْهُمْ قَلِيلًا. İkinci Türkçe anlamı. Nimet sahibi olup ayıplayanları bana bırak ve onlara biraz mühlet ver. Üçüncü açıklama. Resul Nebi tanımını da ekleyerek. Allah burada peygamberimize çok önemli bir eğitim veriyor. Sana karşı çıkan, seni küçümseyen, nimet sahibi o ayıplayanları bana bırak. Onlara biraz zaman tanı. Cahiliye dönemi adaletsiz bir piramit düzeniydi. Zengin olan hep kârdadır, fakir hep zararda. İşte bu ayrıcalıklı kesim vahyin getirdiği adalet sistemine karşı çıkıyordu. Allah ise Resulüne şöyle öğretiyor. Öfkeye kapılma, intikam düşünme. Sen sadece uyarıcısın. Tebliğini yap, gerisini bana bırak. Bu ayette çok büyük bir merhamet öğretisi var. Allah cezalandırmakta acele etmez. Biz de hayatımızda insanlara karşı hemen hüküm vermemeli, hemen dışlamamalıyız. Allah'ın bize tanıdığı süre gibi biz de insanlara düşünme, dönme ve değişme fırsatı vermeliyiz. Resul ve Nebi tanımı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Resul, yalnızca Allah'tan bilgi alan ve bu bilgiyi insanlara tebliğ eden, elçilik görevi yapan kimsedir. Nebi, Allah'tan özel haberler alan kişidir. Bizim peygamberimiz ise hem Resul'dür hem Nebi'dir. Bunun açıklamasını ilerleyen ayetlerde daha da genişleteceğiz. Bu ayet bize şunu fisildiyor. Her şeyin bir zamanı var. Biz sadece doğruyu söyleyip temiz bir kalple yürürüz. İnsanlar anlamasa da, reddetse de, alay etse de adaletin sahibi Allah'tır. Biz sabreder, güzel söz söyler ve tebliğimizi yaparız. Gerisini en güzel hükmeden Rabbimize bırakırız.